Arkadaşlar geçtiğimiz haftaya işverenlerin talepleri damgasını vurdu. Taleplerin biri kıdem tazminatı konusunda destekti. Bu konuda kısa sürede çok güzel de sonuca vardılar. Kredi Garanti Fonu'ndan kıdem tazminatı için işverene uygun kredi verileceği belirtildi. Ama ne hikmetse hiçbir işverenden kıdem tazminatı ödemelerini vergiden düşebildiklerini duymadık. İşverenlere böyle bir destek sunuluyorsa aynı şekilde emekli olabilecek durumdakilere de bu imkanın verilmesi gerekir. Bağkur borcu olanlara kredi verilmesi, isterlerse primle birlikte borçlarını sildirme hakkı, borçlanmalar ile prim gün sayısını tamamlamak isteyenlere uygun faizlerle kredi verilmesi ve benzeri desteklerin işverenlere olduğu gibi emekli olacaklara da verilmesi gerekir. İşverenler ikinci taleplerinde ise emekli çalışanlarla emekli olmayan çalışanlar arasındaki SGK prim farkının giderilmesini istedi. TİSK bu konuda bir anket yapmış ve %80'in üzerinde EYT kapsamındaki çalışanın iş hayatına devam edeceği sonucuna varmış. İşverenlerin bu talebinin en büyük nedeni fazla prim ödememek isteyişleri. Bu talebin kabul edilmesi için de ortaya bir anket konulmuş. Bu anket size gerçekçi geldi mi? Mesela bu videoyu izleyenler arasında kaç kişiye bu anket soruldu? İsterseniz biz de kendi anketimizi yapalım. TİSK'in bu sorusu size soruldu mu? Bunun cevabını yorumlara yazabilirsiniz. Toplam yorum sayısı ile soru sorulan kişi sayısını orantılayarak bu anketin ne kadar küçük bir kesimde yapıldığını ispatlayabiliriz. Soru sorulup verdiğiniz cevabı da belirtirseniz anketin detaylarına daha da çok inmiş olabiliriz. Yeterince veri elde edersek 4-5 gün sonra kendi anketimizin sonucunu videonun altına sabit yoruma ekleyebilirim. Arkadaşlar kısacası demek istediğim, iş adamları küçük de olsa kendi menfaatlerini ilgilendiren konularda gerek mektupla, gerek görüşmelerle, gerekse de açıklamalarla talep bildiriyor. Sonucunda da kısa süre içinde olumlu cevap alıyor. Hal böyleyken 23 yıldır hak talep eden insanların taleplerinin ne şekilde karşılanacağı konusunda bir belirsizliktir diyor. İnsanlar hazırlık yapacak ama neye göre hazırlık yapacak belli değil. SGK memurları da neye göre insanları yönlendirecek? O da ayrı bir belirsizlik. Zaman daraldıkça göz göre göre büyük bir yığılma söz konusu olacak. Belki emeklilik işlemleri yetişmeyecek, belki aylıklar gecikecek. Bu belirsizlik uzadıkça sonucunda bir sürü olumsuzluk yaşanabilir. Bu nedenle önümüzdeki hafta daha net açıklamalar yapılması gerekir ve bizim de beklentimiz bu yönde. Bakan Bilgin son açıklamalarından birinde hemen emekli olabileceklerin sayısının 2 milyon civarına çıkabileceğini belirtti.
Bazı haber kanallarında da EYT'lilerin birikmiş kıdem tazminatının 500 milyar lira olduğu yönünde açıklamalar yapıldı. Ama kıdem tazminatı konusunda şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Özellikle büyük şirketler kıdem tazminatı yönünden planlamalarını önceden yapmaktadır. Çalışanların emekli olma ihtimali, işten ayrılma gibi ihtimalini göz önünde bulundururlar. Kıdem tazminatı daha çok küçük işyerlerini hazırlıksız yakalayabilir. Hazırlıksız demek de doğru olmaz çünkü bu yasanın çıkacağı çok önceden belliydi ve onların da kendilerini hazırlamaları gerekirdi. Arkadaşlar peş peşe yapılan işin maliyet boyutuna değinen bu açıklamaları hiç hayır alamet görmedim. Bu konulara değinmeleri ister istemez kriterler mi gelecek sorusunu akıllara getiriyor. Ama yasanın mecliste görüşülüp tartışılacağını, ayrıca Cumhurbaşkanı'nın da bazı düzenlemeler getirebileceğini aklınızdan çıkarmayın ve ümitsizliğe kapılmayın. Çünkü çok önemli bir seçim olması nedeniyle mümkün olduğunca büyük kitleyi memnun edecek bir düzenleme yapılması gerektiğinin farkındalar. Yeter ki bütçe uygun olsun veya kaynak bulunsun. Talepleri maksimum seviyede karşılamak isteyeceklerdir. Öncelikli hedef eldeki imkanlarla en çok sayıda kişiyi memnun etmek olacaktır. Bunlar da benim gündeme dair yorumumdur. Kendim ve tüm bekleyenler için hayırlısını diliyorum. Hoşça kalın.